Hadi Emre başaracaksın. Emre hadi. Az kaldı Emre. Emre çıktı. Ablası bak Emre de çıktı.
Sayamsın.
Çıktı vallahi Emre de çıktı. O zaman bu lastikleri kesin geçemezsin Ela. Bakıyoruz. Bunu kesin geçemezsin Ela. Zorlandın mı? Geçiyor aman Allah'ım. Zorlandın mı Ela? Çocuklar siz de yumurta yiyin, aynı Ela ablanız gibi olursunuz. Bakayım bura nereymiş? Ha bunu geçersin Ela. E bunu da mı geçemez misin yoksa? Geçti geçti, şaka yaptık. Şimdi şu yeşil oyuncakları çevirme oyununu yapabiliyor muyduk? Hadi çocuklar şimdi kütüklerden geçiyorsunuz. Hadi bakalım Ela. Başarılacak mısın yoksa kal... Ay hızlı geçtin. Ela bu ne kadar hızlı geçtin. İnanamıyorum sana Ela, sen çok mu yiyorsun yumurta? Ela her gün yumurta yiyor. O yüzden de güçlendi hızlı bir şekilde. Ela hazır mısın?
Kızım hadi hadi yuvarlan.
Sen yapacaksın bu işi Ela'cığım.
Anne kızım hadi hadi yuvarlanacağız.
Hadi kızım şimdi yuvarlanacağız. Emre sen de hazırsan yuvarlanacağız.
Bir de
Çocuklar hadi. üç, iki, bir yat yere. bir, iki, üç başla. Oo, Ela çok güzel top gibi yuvarlandı. Emre sen yuvarlanmıyor musun yani? Arkadaşlar bu kedi yüzüstü kayıyor. Nasıl yani? Miyav miyav miyav. Eyvah! Bu kedi düşecek gibi. Yüzüstü kay. Aa, iyi misin kedi çocuk? Kedi kız iyi misin? Kedi kız iyi misin? Ah canım benim.
Miyav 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 miyav.